Arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha fazla PUBG Mobile videoları istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz arkadaşlar, Seyit neden yanında yok diyeceksiniz. Şimdi diyeceksiniz, Seyit neden yanında yok diyeceksiniz arkadaşlar. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Ben çektikten sonra arkadaşlar video kapandı. Depolama alanın yok diye. Ben de işte kapattım. Yeniden başlattım. Şimdi çekiyorum. Ve arkadaşlar, şimdi tekrardan kapatıyorum. Ve görüşürüz arkadaşlar. Peki. Anşı girdim. Şunu güzel. Arkadaşlar, bir de bakın ne çıkarttım. Efsane şey çıkarttım arkadaşlar. Gördünüz mü bilmiyorum. Bunu çıkarttım arkadaşlar, bunu. Hadi arkadaşlar, bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer daha fazla PUBG Mobile videosu istiyorsanız kanalıma abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman diyorum, yine dedim arkadaşlar. Ve arkadaşlar, yarın yol gidiş videosu çekeceğim. Belki çekerim. Eğer çekemezsem arkadaşlar, arkadaşlarımla beraber gezme videosu çekeceğim. Ve bay bay.